Böyle bantlarla satırlar yaptık arkadaşlar. Bunu böyle düzgün çekmenin püf noktası, biz iki bant arasını sekiz buçuk santim ölçüp böyle aralıklarla ölçerek noktalar koyduk. Şöyle gözüktüğü gibi.
Neden sekiz buçuğu da anlat.
Sonra bantı bir uçtan tutup gerdirip bu noktalarda basılar uygulayarak sonra hepsini yapıştırdık. O yüzden böyle çok simetrik ve düzgün oldu.
Ezgi Usta ne yapıyorsun?
Bantlıyoruz usta.
Nasıl gidiyor?
Yapıyoruz yapıyoruz bitmiyor.
Ha, nasıl gidiyor? Yapabildin mi bari?
Evet, nasıl gözüküyor oradan?
Vallahi kameradan görünen güzel.
Gerçekten.
<laughs> Yakınlaşayım bir.
Yakınlaş, ben de bant alayım.
Bantı nereden alıyorsun bakayım?
Bandımız nasıl ama? Kalın bandı inceltip bant yaptı Emre. Onu kullanıyoruz yani. Çok ilkel koşullarda çalışıyoruz arkadaşlar. Ev karantinası hafta sonu. Ee, Covid'den dolayı, bunu yıllar sonra izleyecek birileri olursa Covid'den dolayı evde karantinadayız. Sokağa çıkma yasağı var. O yüzden bant alamıyoruz. Biz de kalın bandı kesip incelttik böyle. Durmak yok. Yola devam.
Tamam usta. <laughs>
Ay düşüyormuş. Şimdi burada o tuğla görüntüsünü vermek için bantlar çekmemiz gerekiyor. Normalde yukarıdan aşağı dümdüz e, bant çekip araları kesip böyle e, bir senkron halinde kareler oluşturuluyor. Fakat bizim bandımız çok az kaldı. O yüzden rastgele böyle bantlar yapıştırıp öyle alçı sıvaya geçeceğiz. Bizim burada bir e, lambamızın açma kapama düğmesi olduğu için zaten alçı da beyaz olacağından onu böyle beyaz gelecek kısma denk getirdik. Şöyle on üç santimlik bantlar kesip yapıştıracağız. Sonra alçı sıvamaya geçeceğiz. Karelerin büyük bir kısmını tamamladık arkadaşlar. Nasıl yaptığımızı anlatayım şimdi size. on sekiz santim seçtik biz bir kare için. on sekiz santim yapıp bir bant, on sekiz santim bir bant şeklinde kareler oluşturduk. Ondan sonra hiç ölçmedik. Üst katında iki karenin tam ortasına gelecek şekilde bant çektik. Gene iki karenin ortasına, altlarda da öyle iki karenin ortasına şeklinde göz kararı ölçüyle kareleri tamamladık bu şekilde. Şimdi arkadaşlar alçımızı hazırlamaya başlıyoruz. Kovaya şu kadar su koyduk. Burada da hazır eklemek istersek suyumuz var. Biz yirmi beş kilo alçı almıştık. yirmi beş kilosu ne kadardı? yirmi beş lira mıydı?
Hmm.
Öyle bir şey, ucuz bir şey yani. Bunu nalburlarda bulabilirsiniz. Şimdi tozu suyun içine ekleyeceğiz. Hamur kıvamı elde edene kadar tozu ekleyeceğiz içine. Sonra karıştıracağız güzelce.
Bu en iyi alçı Fransız olanı.
<laughs> Atıyorsun. Neyle karıştıracağız peki?
Malı bunun içinde katılaşmış lan. Dağıtayım mı sence?
Tabii tabii. Bir acaba karıştırmak mı lazım bu aşamada? Bir karıştıralım istersen. Hamur böyle, yani hamur gibi böyle olacak. Alçı yapışacak arkadaşlar. Emre Usta nasıl göster bize?
Ben de bilmiyorum.
Böyle bir şeyler işte. Böyle bakın. Bayağı yoğun oldu. Yoksa duvarda kalmıyor.
Vallahi sıçtı ağzımıza.
Bileydim sana gönül bağlar mıydım, bileydim bizi böyle mahvedeceğini bileydim.
Lahmacun. Sana da lahmacun ısmarlayayım mı?
Lahmacun mu kaldı saat dokuz? Nereden yapacaklar?
Yok inşaattan.
Ha, ama benim içimden <laughs> geçmişti. Suratına yapışıyordu şlaps diye. Aşkım mesela yukarıda çıkıntı. Emre Usta nasıl gidiyor?
Vallahi emeklerimize değecek gibi ya.
Nasıl soyuyoruz, bize anlatır mısınız?
Bayağı. Böyle biraz da bence beklenebilirdi ama biz heyecan yaptığımız için
Daha tam kurumadan.
daha tam bulamı korkuyoruz da aynı zamanda bandı bulamayız edemeyiz diye. Ama şey yok, korkmayın, kenarlarda belki yazlıklar görüyorsunuz ya, onlar ıslak mendille siliniyor çıkıyor. O yüzden rahatız. Karolar tam kuruduktan sonra siler düzeltiriz.
Hı hı. Nasıl söküyorsunuz? Önce yatay olan e, şeyi bandı çekiyorsunuz sanırım. Sonra kısa bantları denk geldikçe.
Vallahi benden tavsiye, şu aradakini tam birebir hizalı yaparsanız sökmeniz kolay olur. Bizi üstüne denk getirir misin? Çekerken patlıyor. Yani şöyle göstereyim size. Şu.
Hı hı.
Onu birebir hizalı yapsaydık.
Ama böyle de çok bulaşmıyor.
Allah.
Tamam, bulaşsa da silebiliyoruz zaten. <laughs> Sorun yok.
Böyle işte çekmek zorunda kalıyorsunuz. Şimdi beni oraya almam lazım. Ya da şeyle kesmem lazım.
Makas vereyim.
Makası Kız şunu çek.
Evet.
Yoğurt almıştın değil mi aşkım?
Evet.
Adam adam adam. Sen olmasan ben ne yaparım ya?
Hala video mu çekiyor bu?
Videoda oradan güzel gözüküyor. Yerinde götür çıkıyordu. Arkadaşlar bitti duvarımız. Çok güzel oldu. Bakın tuğla görünümü ve orijinal efektleri, böyle girinti çıkıntıları falan var. Muhteşem oldu. Yani bir ustaya yaptırsak bu kadar güzel olmazdı bence. Ve zaten insanın kendi emeğiyle yaptığı şey o kadar kıymetli oluyor ki, yani dün o kadar yorulmuştuk ki ama o yorgunluğun üstüne bu sonucu elde etmemiz bize muhteşem bir huzur verdi. Siz de yapabilirsiniz. Sadece birkaç saatinizi sırf buna ayırmanız gerekiyor. Yakından da gösterelim Emre. Hatta ben şunu çekeyim biraz böyle. Yakından dokusunu falan da gösterelim. Bakın böyle girintiler çıktılar. Bunu böyle ellerimizle koyduklarımız, ellerimizin izi aslında. Bir de zaten alçıyı çok güzel homojen karıştırmamıştık. İçinde topaklar kalmıştı. Onlar da böyle bir görünüm verdi. O yüzden çok çabalamayın yani onu tamamen homojen yapmaya. Böyle doğal tuğla görünümlü bir duvar yapmak istiyorsanız tamamen bizim videomuza uyarak tüm talimatları yaparak böyle bir duvar elde edebilirsiniz. Çok güzel, çok dekoratif bir duvarımız oldu. Evimize çok yakıştı. Sonuç mükemmel. Başta çok endişelerimiz vardı ama gerçekten yani insan isteyince her şeyi yapabilir arkadaşlar. Buna inanın. Ve tatam! <laughs>